Biliyorsunuz bu yüzyıl yapay zeka ve bilişim yüzyılı. Bütün dünya o alanda yarışıyor, hazırlıklarını yapıyor, gençlerini yetiştiriyor. Biz yüzyılımıza Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle ne kadar uyum sağlayabileceğiz?
Bizim henüz hiç gündemimizde yok yapay zeka. Bu biçimiyle elbette ki dünyayla yarışamayız. O yüzden bizim müfredata itirazımız, dün işte birçok kurum ve kuruluşla açıklama yaptık ve bunu geri çekin dedik ve bugün o sayı giderek artıyor buna itiraz eden kurum ve kuruluşların. Ortak akıl lazım. Yani biz bakan bizi sadece bunu muhalefet ettiğimiz için işte öyle söylüyor, ideolojik tartışmalarla diyor vesaire vesaire diyor. Hayır, ideolojik tartışma vesaire değil. Dünya gerçekliği, ülkemiz gerçekliği ile ilgili. Buna uygun bir müfredat değil. Bunu görürse ve anlarlarsa hepimizin hayrına olacak. Görmemeleri durumunda hem toplum hem gelecek kuşaklar hem de ülkemizde oluşturdukları bu biatçı topluluk sonucunda belki bir başka büyük dünya ülkesinin, bir emperyalist ülkenin giderek daha çok sömürgesi olması konusunda hızlı yol alacağız.
4+4'e olmaz dedik oldu. Baş öğretmeni olmaz dedik oldu. Maaşlarınız, atanmayan öğretmenler, öğretmenler arasındaki dengesizlik, adaletsizlik hepsine toplum olarak bir şekilde tepki gösterildi. Ama bu en ciddi problem olarak algılanıyor toplum tarafından. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli. Bunda da oldu, bitti, tamam, devam mı diyeceksiniz yoksa ne düşünüyorsunuz?
Şimdi 31 Mart seçimleriyle birlikte toplumun az çok bazı korkularını kırdığını, bazı kalıpların dışına çıktığını gördük. Bu bunun ifadesidir. Yani çünkü daha kısa bir süre önce farklı oy alınmıştı. 6-7-8 ay sonra başka bir şey. Bugün halkın itiraz edebilme konusundaki esnekliği çok daha fazla. Ama burada temel mesele şu. Bir kere şu ön kabulden hepimizin kurtulması lazım. Evet, söylenilen, sizin de söylediğiniz yanlış değil. Bugüne kadar işte olmaması gereken, itiraz edilen şeyler oldu. Bugün de ne yaparsak yapalım bunlar olacaktır noktasında olmamak gerekiyor. Biz o yüzden dün 20'ye yakın kurumu çağırarak onlarla ortaklaştık ve buna bir ortak itiraz çıkaralım denildi. Hepsinin bu konuda bir ortak samimiyeti var. Yarından itibaren de herkes, her kurum bu konuda kendi çalışmalarını yapacak. Bütün bunlara rağmen de olur mu? Olabilir. Ama ne olur? Toplumsal desteği çok zayıf bir şekilde olmuş olacak. Toplumsal desteği bu kadar zayıf olan bir şeyin de uygulanma süreçleri de çok zor olacak. Ama ben gene de bu şeyin büyüyeceğini, çünkü biz dünden beri 5-6 kurum daha buna arayarak biz de bunun içinde olmak istiyoruz dediler. Ve itirazın önümüzdeki hafta Türkiye'nin her yerine yayılacağını düşünüyoruz. Ama inadım inat, ben bildiğimi yapacağım denirse yapılır mı? Yapılır çünkü
Toplumsal tepkiyle yetkililerin tepkisi arasında köprü nasıl kurulacak?
umarım itirazların bu kadar %60'a 70'e dayanan bir itirazı gören, bunun ülkemizin, bunu zorlamanın ülkemizin hayrına olmayacağı duygusunu, o sağduyuyu yeniden kendi kafalarında işletebilen bir duruma dönüşür umudunu taşıyorum. Ben umutluyum.
18 Mayıs'ta düzenlenen toplantıya, gösteriye genellikle mimlenmemek üzere, yani yetkililer tarafından mimlenmemek üzere öğretmenler katılmamış, aileleri katılmış dendi. Daha sonra bu Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle ilgili yorumları yaparken isim ve soyisim istendiği için de öğretmenler direkt olarak yorumlarını belirtemediği bildirildi. Bu konularda siz bir damgalamaya çalışıldığını düşünüyor musunuz, yoksa bunlar bahane mi?
Bu damgalama, fişleme olayı maalesef bu ülkenin çok ciddi bir gerçeği. Yeni de değil. Doğal olarak düşünün, bu arkadaşlarımızın yerine kendimizi koyalım, empati yapalım. Yıllarca okuyorsunuz. İşte 4 yıl, 12 yıl, daha sonra üniversite 16, 1-2 yıl sınava hazırlıyorsunuz. Bir 20 yıl en az bir eğitim faaliyetinden geçiyorsunuz ve 20 yıl aileniz size bakıyor. Artık kendi ayaklarınız üzerine durmak istiyorsunuz ama bu da yetmiyor. Önünüze yeni yeni sınavlar konuluyor. O da yetmiyor. Sınavı da geçiyorsunuz. Ama ne olduğu belli olmayan, neye hizmet ettiği aslında tırnak içinde belli ama belli olmayan mülakatla karşı karşıya kalıyorsunuz. Doğal olarak da Bir yerde bunun için bir söz kullanmak için sizi çağırdıklarında, hani ben de mülakat mağduruyum, gittim şöyle oldum denildiğinde bu insanlar korkuyorlar, umutları var. Hala acaba önümüzdeki dönem olmadı daha sonraki yıl içerisinde atanabilir miyim diye. Bakın sadece bu atanamamış, atanma umudunu taşıyan eğitimciler için geçerli değil. Bu toprakların en büyük sorunu eğitimciler, yani öğretmen olmuş insanlar bile artık okullarında herhangi bir konuda düşüncesini ifade etmekten korkuyor. Bir amir geldiğinde ona açık yüreklilikle düşüncelerini, yaşananları, sorunlarını anlatmaktan imtina ediyor. Bu iktidar kendi ayağına dolanan tüm kurumlara bir biçimiyle çelme atıyor. İşte bunu nerede yaptı? Barolarda yaptı, bunu Türk Tabipler Birliği'nde yapmaya çalışıyor ama onlar çok daha köklü, kurumsal, gelişkin, geniş bir şey oldukları için henüz başarılı olmadılar. TMMOB'a yaptılar ama KESK'e de yaptılar. KESK'e bağlı sendikalara da yaptılar. Ve bizim kuruluşumuz olan 1990'lı yılların başından itibaren, o zaman biz fiili meşru mücadele hattı diye belirlemiştik. Henüz sendika yasası kurulmamıştı. O günden beri üyelerimiz, yakınımızda olanlar çok ciddi soruşturmalar geçirildi. Çok bize sarı zarf uzatıldı. Ama bununla da yetinilmedi. İşte bu ülkede bir FETÖ darbesi oldu. FETÖ'ye kadar bizim 169 bine ulaşmıştı üye sayımız. Bugün 80 binlerdeyiz. Yani neredeyse yarı yarıya üye sayımız düştü. Çünkü kriminalize edildik, terörize edildik, hedef gösterildik. Bundan dolayı bizim de bu mücadeleci yaklaşımımızı en azından üyeler bazında, yani Eğitim Sen'in kendi mücadeleci ruhuna, kimliğine bir şey olmadı ama üyelerimizde doğal olarak belli bir süre geri çekilme oldu.
İsmail Ağa cemaati deniliyor, menzil cemaati deniliyor. Bu cemaatlerin eğitimi bu şekilde hani gündemden, modern eğitimden uzaklaştırarak bir nesil yetiştirmesi ne işlerine yarayacak?
İktidarlar büyük oranda iktidarlarını eğitim üzerinden tahkim ediyorlar. Nasıl bir kuşak, nasıl bir gelecek istiyorlarsa bunu nereden yapabilirler? Elbette ki eğitim üzerinden yapabilirler.
Demek ki işte sorgulamayan, biat eden, her şeyi din ve bir kutsal üzerinden tarif etmeye çalışan, kendini bilime, bilimselliğe kapatmış bir kuşak istiyorlar.
Ve kendi çocuklarını neden yurt dışına gönderip orada eğitim aldırıyorlar?
Alttakilere din, iman, üsttekilere han hamam, hayatı böyle kurguladılar. Nasıl olsa her söylediklerine inanan bir kuşak da yarattılar 12 Eylül ve sonrasındaki bütün hayatlarla. Şunu biliyoruz, yaşadık. Evrimi anlattığı için çocuklar, öğretmenler yargılandı, şikayet edildi. İdari soruşturmalardan geçildi. Bilimi anlattığı için. Yani şimdi böyle olmaz. Böyle biz dünyayla da yarışamayız. Böyle ülkemizde gerçekten geleceğimizi parlatacak kuşaklar da yetiştiremeyiz. Sürekli bunlar işte biz İmam Hatip mezunuyuz. İmam Hatipleri geliştiriyorlar. Hatta bu son müfredatla birlikte bütün müfredatı İmam Hatip müfredatıyla neredeyse eşleştirmeye çalışıyorlar. Ama çocukları yurt dışına gidiyor. Özel okullarda okuyorlar. Biraz sorgulayan insanlar olsa şunu sormaz mı? Bu tarikat ve cemaatlerin başındaki insanların birçoğu çok zenginken onlara biat eden, samimiyetle gidip gelen insanların çoğu çok yoksul. Kurgu şu, hani bir tarikat ve cemaatte kimin sözü dinlenir? Onun en başındaki kişinin sözü dinlenir. Çünkü ona çok büyük bir kutsiyet de atfedilir. O çok önemli bir şahsiyettir. O her şeyin en doğrusunu yapar. Allah'a şirk koşmaz, haksızlık yapmaz. İşte o oradaki düzeni bir bütün olarak Türkiye ikliminin içinde görmek istiyorlar.
Yapılan toplumsal araştırmalar sonuçlarında deist gençlerin yetiştiği, hatta genç oylarının seçimde daha çok CHP'ye ya da muhalefete kaydığı tespit edilmiş. Doğru bir bilgi mi?
Türkiye'deki mevcut eğitim sistemi sınav odaklı ve bir yerlere girebilmek için mutlaka eğitimin daha pozitif bilimlerinin mutlaka bilinmesi gerekiyor. O bilinmeden işte bu sınav odaklı sistemden kaynaklı iyi bir üniversiteye gidemiyor. Sonuçta aileler, anne babalar çocuklarının bir biçimiyle daha gerçekçi düşünüyorlar. İnançları, düşünce dünyası ne olursa olsun bu gelişen dünya içerisinde en doğru yerde, en doğru biçimde yerini alabilmesi için mutlaka işte matematik, fizik vesaire bilmesi gereken yerlere. O yüzden daha sonra şunu yaptılar. İmam Hatip Fen Lisesi diye bir şey oluşturdular mesela. İmam Hatip Sosyal Bilimler Lisesi diye. Yani sadece İmam Hatip'le kalmadı. Sürekli bu tür projeler yapılıyor. Ama tabii şöyle de bir şey var. Yani iletişim artık sadece televizyon değil, radyo değil.
Yani herkesin elinde dünya ile iletişim kurulabilecek telefon var. İnsanlar buralardan da bazı gerçeklikleri görüp etkileniyorlar. Ama bütün bunlara rağmen ben şuna inanıyorum. Türkiye toplumu bundan 40-50 yıl öncesine göre çok daha fazla muhafazakarlar.